Dijitürk diyor, ne Dijitürk diyor ben oraya.
Efendim, Dijitürk'ten arıyorum ben. Genel merkezden.
Dijitürk de bu iyisi değil mi o zaman abla? Bu da iyi dedi. 120 lira dedi, 120. 119 bile olmaz dedi.
Efendim, yani dediğim gibi Dijitürk'te bütün sinema kanallarınız mevcut olacak yani.
Sizinki daha ucuzmuş hem de 19 lira diyor.
Efendim?
Sizinki 19 lira daha ucuz.
Yani ilk 3 ay 19, geri kalan aylarda 35 lira.
19 liraya ödemiyor mu ya? Her ay mı ödeyecek?
Evet efendim, her ay ödüyorsunuz. Bir sene boyunca.
Allah biz maaş almıyor, nasıl ödeyecek abla ya?
Maaş vermiyorlar mı?
Yok abla ya. Babama harçlık da vermiyor bu ay. Bu ay 10 lira verdi, geçen ay 5 lira verdi. Gene vermedi bu ay.
Peki efendim, teşekkür ediyorum o zaman ben size. İyi günler.
Abla, babama değil, babama desem de alır mı ondan?
Efendim?
Babam alır mı ki bu sizi arasa? Ayşe ablam aradı. Ne? Ayşe kimi de abla?
Alır efendim, siz babanıza söyleyin, bu telefon numarasına geri dönüş sağlasın.
Tamam. Adı neydi abla? Abla?
Dijitürk.
Senin adın neydi abla? Ayşegül abla ne dedin? Bir şey dedin ya.
Nergiz efendim, Nergiz.
Nergiz abla aradı deyim. O seni tanır mı abla, baba?
Efendim, buraya geri dönüş sağlarsa biz yardımcı oluruz babanıza.
Tamam, Nergiz abla aradı, baba seni çekti.
Kızlar da kibar konuşuyor nasıl?
İyi günler.
Hadi Nergiz abla.